Merhaba arkadaşlar, MVC Kütüphane Otomasyonu serimizin 11. dersiyle karşınızdayız. Geçen dersimizde GenericRepository içerisine gerekli metotlarımızı yazmıştık arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde artık sıra geldi bu metotları nasıl kullanabileceğimize. Şimdi normal şartlarda GenericRepository class'ını çağırarak bundan yeni bir nesne oluşturarak, generic repository'den yeni bir nesne oluşturarak metotlarımızı kullanabiliriz. Onu bir gösterelim hemen. Yeni bir class sileceğim zaten. Normalde şu şekilde kullanabiliyoruz. GenericRepository dedikten sonra buraya ne diyeceğiz? Kütüphane context diyeceğiz. Diğerine de T-entity'ye de örnek verelim. Herhangi bir tanesi olsun. Kitap türleri olsun. Bunu yazdıktan sonra şöyle repository diyerek new'liyoruz. İndirelim. Bir metot. Mesela şöyle repository dedikten sonra nokta gerekli metotları gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabiliyoruz. Ancak her seferinde yapıyı bu şekilde kullanmak doğru bir yaklaşım değil arkadaşlar. Bunu daha sade hale getireceğiz. Evet, şimdi bunu siliyorum. Class 1'i siliyorum. Ve Entities projemize sağ tıklıyoruz. Yeni bir klasör oluşturacağız. Data Access büyük harflerle olsun. Layer, yani veri erişim katmanı olarak yeni bir klasör oluşturuyoruz arkadaşlar. Klasöre sağ tıklıyoruz. Duyurular ile başlayalım. Duyurular, Data Access Layer. Yani metotları buradan çağıracağız arkadaşlar. Ayrıca kendimiz de ayrı metotlar oluşturabiliriz buralarda. Bu şekilde daha sade bir hale gelmiş olacak yapımız. Public diyorum. Erişim belirleyicisini Bu şekilde değiştirdikten sonra ne yapmamız lazım? Implemente etmemiz gerekiyor. Nereden? Generic repository'den. Küçük büyük işareti. Neler olacak? Bir kütüphane context'imiz olacak. Bir de duyurular entity'mizde duyurular olacak. Evet, bu şekilde kullanmak daha mantıklı arkadaşlar. Tekrardan gösterelim. Şimdi duyurular Data Access Layer dedikten sonra new'liyoruz. Duyurular nokta. Buradan tabi şöyle küçük yazalım bakalım. Buradan bir metot içerisinde çağırabiliriz. Hemen hızlı bir şekilde duyurular dal nokta. Evet, ilgili metotları gördüğünüz gibi bu şekilde çağırabiliyoruz arkadaşlar. Mesela get all dedikten sonra içerisini doldurup kullanabiliyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi diğerlerine geçelim. Diğer modellere geçelim. Duyuruları kullandık. Emanet kitaplar var. Hemen emanet kitaplara geçelim. Emanet kitaplar, Data Access Layer erişim belirleyicisini hemen değiştiriyoruz. Yine Generic Repository'den implemente ediyoruz. Neydi? Bir kütüphane context'imiz olacak. Birinci parametremiz. İkinci parametremiz arkadaşlar entity olacak. Bu da neydi? Emanet kitaplar. Evet, bu da tamam. Hakkımızda Data Access Layer yine implemente ediyoruz. Hakkımızda. Tamam. Bu da tamam. İletişim.
Data Access Layer. Erişim belirleyicisini public olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Generic repository'den implemente olacak. Bir kütüphane context'imiz olacak. Bir de iletişim olacak arkadaşlar. Entity'miz. Evet, burası da tamam. Kitap hareketleri için kitap hareketleri dal oluşturacağız. Kitap hareketleri Data Access Layer GenericRepository. Yine birinci parametremiz kütüphane context olacak. Diğeri de kitap hareketleri olacak. Evet, bu da tamam. Şimdi kitap kayıt hareketleri. Kitap kayıt hareketleri Data Access Layer erişim belirleyicisini değiştiriyoruz. GenericRepository kütüphane context virgül kitap kayıt hareketleri tamamdır. Kitaplar Data Access Layer kütüphane context ve kitaplar arkadaşlar entity'miz. Evet, kitaplar Data Access Layer'ı da oluşturduk. Şimdi kitap türlerini oluşturacağız. Kitap türleri Data Access Layer erişim belirleyicisini public olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Hemen Generic Repository'den implemente ediyoruz. Birinci parametremiz kütüphane context. İkinci parametremiz de kitap türleri olacak. Evet, bu şekilde. Bu da tamam. Kullanıcı hareketleri sağ tıklıyorum.
Kullanıcı hareketleri Data Access Layer. Artık yapımızı bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. GenericRepository, kütüphane context, bir diğer parametremiz de entity'miz olacak. Yani kullanıcı hareketleri. Bu da tamam. Kullanıcılar Data Access Layer oluşturuyoruz. Data Access Layer erişim belirleyicisini değiştirdik. Public olarak Generic Repository'den implemente ediyoruz. Kütüphane context ve kullanıcılar arkadaşlar. Onu da yazdık. Tamamdır. Kullanıcı rolleri. Kullanıcı rolleri Data Access Layer. Erişim belirleyicisini public olarak değiştiriyoruz. Generic Repository'den implemente ediyoruz metodu class'ımızı. Ve context'imiz neydi? Kütüphane context. T entity'miz de tabii ki kullanıcı rolleri olacak arkadaşlar. Evet, burası da tamam. Şimdi iki tane kaldı. Roller ve üyeler. Sağ tıklıyorum. Roller Data Access Layer. Public GenericRepository kütüphane context virgül diğer parametremiz yani T entity'miz roller. Evet arkadaşlar, bu arada sağ tarafta referanslar görünüyor. 2022 kullandığım için direkt bu şekilde görünüyor. Sizde eğer görünmezse kontrol noktayla referansı ekleyebilirsiniz. Tab tuşuna basıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar rolleri de oluşturduk. Ve son olarak üyeler de oluşturalım. Ve bu dersimizi de burada bitirelim arkadaşlar. Üyeler Data Access Layer.
Erişim belirleyicisini public olarak değiştiriyorum ve generic repository'den implemente ediyoruz. Birinci parametremiz kütüphane context, ikinci parametremiz de üyeler entity'miz. Evet arkadaşlar, Data Access Layer ile ilgili işlemlerimiz bu kadar. Dediğim gibi buraların içerisine kendi metotlarınızı da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.